Mütevazı, halkçı ve sade bir yaşam sürdü. Dünyanın en yoksul devlet başkanı olarak tanındı. Uruguay'ın eski devlet başkanı Jose Mujica seksen dokuz yaşında hayatını kaybetti. Jose Mujica, Güney Amerika sol siyasetinin bilinen en önemli temsilcilerinden biriydi. Silahlı saldırıda ölümden dönmüş, on iki yıl cezaevinde kalmıştı. iki bin on yılında Uruguay Devlet Başkanı seçilen Mujica, beş yıl boyunca görev yaptı. Sadece ülkesinin değil, tüm dünyanın en sevilen ve ilham verici liderlerinden biri olarak tarihe geçti. Çiftlik evinde yaşayan efsanevi Başkan Mujica, geçen yıl Nisan ayında yemek borusu kanserinin karaciğerine sıçradığı ve artık tedavi görmeyi reddettiğini duyurmuştu. Mujica, çiftlikteki sekoya ağacının altına köpeği Manuela'nın yanına gömülmek istediğini vasiyet etmişti.